Sadece Allah'ın izniyle iktidara geleceğiz. 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın adayı olacak. Biz bu yanlışlıkları yapmayacağız ve bu kul hakkını yemeyeceğiz. Yiyenlerin de kursağında kalmasını sağlayacağız. Şimdi öyle bir Türkiye'deyiz ki ben 2017'de Mersin'e geldim, referandum için çalıştım. O zaman partimiz yoktu. Anlattık. Herkes gibi anlattık. Mersinli dinledi, gereğini yaptı. Ama sonuç itibariyle uçacağız, kaçacağız, aşacağız denilen malum tek partisi, tek adam sistemi, partili cumhurbaşkanlığı sistemi kabul edildi. Ve 2017'den 2018'e, 2018'den 2022'ye kadar gelirleriniz azaldı. Çocuklarınızın işsizliği çoğaldı. Liyakatsizlik dibine vurdu. Kayırmacılık dibine vurdu. Çiftçi mazot parasından bizar. Bu sene çiftçi buğdayı için, kuru tarım için gübre atamadı.